OĞLUNUN okul müdürünü dövüp hastanelik etmişti. Özür dileyip şiddete karşıyım dedi ama öyle olmadığı anlaşıldı. Çünkü Mübaşir Mustafa Koca bu kez de silahla savcıyı vurdu.
Şiddete karşı olan bir insanım. Kendimi de kınıyorum.
Beş yıl önce bu görüntülerle gündeme gelmişti. OĞLUNUN öğretmenini döven mübaşir bu kez de savcıyı yaraladı.
Hak var, hukuk var. Hukuk yolunda aramam gerekiyor.
Giresun Tirebolu Adliyesi'nde görevli mübaşir Mustafa Koca iddiaya göre bir alacaklısının ona dava açmasına öfkelenmişti. Sinirini Cumhuriyet Savcısından çıkardı. Yunus Emre Ersoy'u silahla kolundan vurdu. Üstelik bu ilk vukuatı da değildi. Beş yıl önce ilkokuldaki çocuğu kavgaya karışınca konuşmak için yanına gittiği okul müdürünü dövüp hastanelik etmişti.
Bu şiddeti uyguladığım için özür diliyorum.
Yaralı savcı tedaviye, saldırgan mübaşir ise gözaltına alındı.